Sence benim duygumu okuyabilir misin? Gözlerime iyi bak. Tekrar iyi bak. Bak yakınlaştım senin için. Bak bakalım.
I'm gonna go down swinging. Look deep within. I get lost in the feeling. I'm going off, I know it's
Bugünkü testimizin konusu gerçek bir sosyal zeka testi arkadaşlar. İnsanların gözlerine bakarak onların duygularını okuyabilir misin? Bakalım ben gözlere bakarak okuyabilecek miyim? Onu göreceğiz. Hadi video geçelim. Videoyu şimdiden beğen. Yoksa zaten video sonunda beğeneceksin. İlla ki. <laughs> Tamam hadi bakalım. Hmm. Bak bakalım. Tamam. Hadi geçelim lan videoya. Evet, bu kişinin gözlerinde ne görüyorsun? Aga <laughs> bu kişinin gözlerinde ne görüyorum? Göz bebeği görüyorum. <laughs> Şaka lan şaka. Ne görüyorum lan ben bunun gözünde? Öyle bakmış sadece ya. Boş boş bakmış. Kıskanç, panik demiş. Kibirli, nefret dolu. Kıskanç, kıskanç. Yok. Paniklemiş. Olabilir. Kibirli. Kibir. Kibir lan kibir. Kibir. Ha, değiştirilmiyor mu? Hadi be. Tamam paniklemiş diyeyim ben, ne yapayım. Panik de olabilir abi. Panik de yatkın. Bu sefer dikkate basacağım. Bak. İlgili. Şakacı, sevecen, memnun. İlgili. <clears throat> İlgili ben anlarım oğlum. <clears throat> Bu ne? Baskın, dehşete düşmüş, arkadaş canlısı, suçlu. Arkadaş canlısı belli aga yani. <laughs> Burada kesin bir duygular besliyor bak bak şu gözlere bak. Sabırsız, tedirgin, o korkmuş. Düşünceli tabii ki aga, düşünceli. Basitmiş lan bu. Bu ne? Hmm. Bakıyorum. Ciddi, utanmış, utanmış yok, şaşkın yok. Şaşkın böyle olur mu? Panik. Panik, ciddi. Bakalım. Panik böyle mi verir lan tepkisini? Panik. Panikti lan bu, panik. Hadi be. Ha bir dakika. Bunlar doğruyu yanlışı seçiyor. Ha ciddi. Tamam. Lan demek diğerleri doğruymuş ha. Bu ne? Eğlenceli, rahat, rahatlatıcı, sinirli, sıkılmış. Çatmış mı gözlerine? Eğlenceli böyle olmaz lan. Böyle olur. Bak şurası göz şeyleri şey yapmış. Kaşların kasları sanki biraz daralma var falan bir şeyler. Ama gözlerini kısmış. Bu eğleniyor lan bence. Eğlenceli. Eğlenceli aga. Bak. Evet. Bu ne? Bakıyor telaşlı, arzulu, ikna olmuş. Arzuludur herhalde lan. Aga bu arada doğru çıkıyor ha. <laughs> Sadece bir tane yanlışım var.
Bu ne? Utangaç. Suçlu, hayal ediyor. Hayal ediyor. Endişeli. Endişe de var ha bunda. Bunda endişe var. Bunda endişe var. Hayal böyle hayal edilmez ki lan. Ama bir şeyler düşünüyor ha. Endişeli bu. Bak. Doğru. Bu ulan bunda bir cepçilik var ha. Vallahi bir alacak kaçacak gibi geliyor bana. Şakacı olur mu? Israrcı, memnun, rahat, rahatlamış. Memnun. Memnun gibi ısrar. Aa, bir dakika, ısrarcılık da var ha bunda. Bakayım. Israrcı, memnun. Memnun. Israr, ısrarcı lan bu. <laughs> Vallahi doğru çıkıyor ya. Aga bu amca ne yapmış ya? Sıkılmış bu, umutsuz bu. Umutsuz aga, umutsuz. Bildiğin umutsuz ya. Umutsuz aga, umutsuz öyle bir yansıtmış ki. Bu ne? Ha, utanmış. Utanma böyle olmaz. Hayal kuruyor. Hayal kuruyor. Hayal olabilir. Kafası karışmış. Paniklemiş. Hayal kuruyor. Evet. Bu ne? Bakıyor. Yere bakıyor bak. Nereye bakıyor bu? Böyle bakıyor. Dalgın. Dalgın aga. Bak direkt anladım ben. Dalgın, minnetkar, ısrarcı, yalvaran. Dalgın aga, dalgın. Direkt, direkt dalgın. Amcacım sende bir düşmanca yok ya sende. Heyecanlı. Ama bir dakika, adamda da dalgın. Dalgın böyle olmaz. Sinirli. Yok baba ya. Sinirliysen valla helal olsun. Farklı hisler veriyorsun. Heyecanlı. Böyle heyecanlı olmaz. Düşmanca. Bakayım. Düşman lan bu. Lan dalgın diyecektim ya. Vallahi bu, bunları anlayamıyorum. <laughs> Şaşkın, gergin, ısrarcı, düşünceli. Düşünceli. Hadi be. Hadi be. Hadi be. Çok hızlı karar verdim. Hızlı karar verdim. Hayır. Hayır Burak, kendine gel. Son olarak. Son olarak. Hmm. Şu, şu şeye bakayım. Gergine bakayım bir gergin. Vallahi gerginliği veriyormuş ha. Düşünceli böyle düşünceli olur mu lan? Son olarak kararlı, memnun, dehşete düşmüş, sıkılmış. Kararlı da ha. Kararlıdır bu. Memnun da olabilir. Kararlı. Lan bu, bu yanlış olmasın ya. Lütfen ya. Kararlı. Yes. Yes be. on beş sorudan on ikisine doğru cevap verdim arkadaşlar. Müthiş bir şey bence. Harika. Bakayım yorumlara bakayım. on beş sorudan on üç tanesi doğru cevap vermiş <laughs> verdiniz diyor.
Bu ne? on beş on bir. Tek salak benim <laughs> galiba diyor. <laughs> Ben de o on beş on bir. Hepsini bildim. Gözleri okumakta çok iyiyimdir. Ne güzel, ben de öyle tebrik ederim diyor. Hepsini bilenler de var lan. Ama aga biraz daha biraz daha düşününce o yanlışları görebiliyorum ya. Bak gergin. Direkt belli zaten gergin. Dalgın. Düşmanca böyle olmaz düşmanca ya mantıken ya. Allah nasıl böyle bir hata yaptım. Ciddi. Panik. Böyle panik mi olur oğlum ya? Vallahi bırak. Sen de ya. Oğlum yorum yorum yok mu lan burada? Tamam. Sonuç olarak on beşten on ikisini bildik ama sonradan bakınca da anladık ki evet. Öyleymiş. Tamam. Evet, güzel bir videonun daha sonuna geldik. Yepyeni videolarla görüşmek üzere. Herkes kendine iyi baksın. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi ben gidiyorum. Hadi abone ol bakayım. Tamam, hadi görüşürüz. Yepyeni videolarla tekrar karşınızda olacağım. Bu tarz videoları çok beğendim ben. İlgiyle, merakla, severek çekiyorum arkadaşlar bu videoları. Görüşürüz. Ee, arka planda mavi yaptım çünkü duygu yani duygu. Bak sence mavi ile duygu bence daha iyi ifade ediliyor diye düşünüyorum arkadaşlar. Mavi bak, mavi renk rahatlatıcı, zihnin böyle zihin boş gibi denizlerin oradasın, böyle gökyüzündesin pardon. Böyle gidiyorsun bak. Evet. Ortam da şahane. Evet, sakin. Derin nefes almışsın. Evet. Bir anda gözlerini açıyorsun. Enflasyon, zam, zam üstüne zam, hayat. Anca su içiyorsun böyle. Evet, bu videoda çay yok. Çünkü çaya yüzde kırk yedi zam gelmiş. Yapacak bir şey yok. Neyse. Hadi görüşürüz.
All I want, all I want, me and you, and you. Been so long.